Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Bir Sure Tanıyorum Asr Suresi ve Anlamı Cevapları, sayfa 76-77. 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Bir Sure Tanıyorum Asr Suresi ve Anlamı Cevapları. 8. Sınıf Din Kültürü Kitabı, sayfa 76-77. Soru: Asr ne demektir? Asr suresi ile ilgili neler biliyorsunuz? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Asr kelimesi zaman ve ikindi vakti veya çağ anlamına gelir. Asr suresi Kur'an-ı Kerim'in 103. suresidir. Bu surede insanın zamanla ilişkisi, sabır, iman, salih amel ve hakkı tavsiye gibi konuları ele alır. Sure insan kurtuluşa ermesi için yapması gerekenleri kısa ve öz bir şekilde açıklar. 8. Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 77 cevapları. Soru: Asr suresinin okunuşu kartonlara yazıp karışık halde tahtaya asınız. Daha sonra doğru bir şekilde sıralamaya çalışınız. Ardından anlamı üzerinde sınıfça konuşunuz. Cevap: Okunuşu: Vel asr, innel insane lefi husr, innellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Anlamı: Andolsun zamana ki insan gerçekten hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler ve birbirine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Sınıfça anlam üzerinde konuşarak zamanın değerini bilmenin ve iman ve salih amelle doğru bir hayat yaşamanın önemi üzerinde durulabilir. Soru: 5 şey gelmeden önce 5 şeyin değerini iyi bilin. Ölmeden önce hayatın, meşguliyetten önce boş zamanın, fakirlikten önce zenginliğin, ihtiyarlıktan önce gençliğin ve hastalıktan önce sağlığın. Buhari Rikak 3, Tirmizi Zühd 25. Yukarıdaki hadisi zamanın önemi açısından arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap: Hadis insan zamanın kıymetini bilmesi gerektiğini vurgular. Hayat, gençlik, sağlık, zenginlik ve boş zaman fırsatlarını değerlendirdiğinde kişi hem dünya hem de ahiret mutluluğunu kazanabilir. Hadis insanı planlı olmaya, zamanını verimli kullanmaya ve fırsatlar değerlendirmeye teşvik eder. Soru: Asr suresine başka ne gibi mesajlar çıkarılabileceğini arkadaşlarınızla belirleyerek değerlendiriniz. Maddeler halinde Asr suresindeki çıkarılabilecek mesajlar şunlardır. Birinci, zamanın önemi. İnsan zamanını iyi değerlendirmezse hüsrana uğrar. İkinci, iman ve salih amel. Kurtuluş için iman etmek, iyi işler yapmak şarttır. Üçüncü, toplumsal sorumluluk. İnsan çevresine hakkı ve sabrı tavsiye ederek topluma katkıda bulunmalıdır. Dördüncü, birlikte hareket etme. İyiliği ve sabrı paylaşarak bireyler bir dayanışma içinde olmalıdır. Beşinci, kurtuluş yolu. İman, amel, hak ve sabır gibi dört temel ilke insanı başarıya ve mutluluğa götürür.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.